Elazığ'ın tarihi Kapalı Çarşısı'nda 42 yıldır aktarlık yapan Selçuk Aktaş, son zamanlarda gündem olan rezene çayının özellikleri hakkında bilgi verdi. Elazığ'ın tarihi Kapalı Çarşısı'nda aktar dükkanı bulunan Aktaş ailesi, 3 kuşaktır kente şifa dağıtıyor. 1200 adet ürünün bulunduğu ve her yerden farklı bir kokunun yayıldığı aktar dükkanı vatandaşların ilgisini çekiyor. 42 yıllık aktar olan 60 yaşındaki Selçuk Aktaş, son günlerde gündem olan rezene çayı hakkında bilgi verdi. Rezene çayının faydalarını bir bir sıralayan Aktaş, rezene çayı, dedelerimizden bugüne kadar kullanılan ve genelde bebeklerin, çocukların gazını, şişkinliğini alması içindir. Bir de hazımsız olan bazı insanlar gelir. Bunlar da müthiş şekilde bir gaz oranı vardır ve hızlı yemek yerler. Yuttukları lokma ile birlikte hava yutarlar. Bunlarda da gaz oluşur. Onlar da gelir bu rezene çayını alırlar. Rezene çayını içiyor ve şişkinliğini gideriyorlar. Şişkin olanların şişkinliğini alır, dedi.
Rezene çayı ta dedelerimizden bu zamana kadar ve kullanılan bir ürün olduğu için genelde çocukların, bebeklerin gazını, şişkinliğini alması içindir. Bir de hazımsız olan bazı insanlar gelir. Bunlarda müthiş şekilde bir gaz oranı vardır. Hızlı yemek yerler. Bunlarda gaz oluşur. Yemek lokma, yuttukları lokmayla birlikte hava yutarlar. Bunlarda da gaz oluşur. Onlar da gelir bu rezene çayını alırlar. Rezene çayını içerler ve şişkinlik ve kabızlığını giderir inşallah. Çok önemli. Şişkin olanların şişini alır. En basit kısacası bu.